Merhaba, ilk bölümümüze hoş geldiniz. Bugün beynimizi konuşuyoruz. Nasıl hatırlarız, nasıl unuturuz, gözlerimizi ve nefesimizi bunlar için nasıl kullanabiliriz? Nöronlar ve nöroplastisite hakkında konuşacağız. Beynimizdeki kimyasal kokteylleri nasıl avantajımıza kullanabiliriz? Beyin için gıda takviyelerini konuşacağız. Beynimizin ve merkezi sinir sistemimizin nasıl çalıştığını çok iyi öğreneceğiz. Doğduğumuzdan beri hissettiğimiz bütün duygular, düşünceler, aksiyonlar bu göz, beyin, omurilik yani merkezi sinir sisteminde oluyor. Dolayısıyla beynimizle bedenimizi aslında birbirinden ayıramayız. Bir dalga halinde, bir döngü halinde duygular ve düşünceler gelip gidiyor. Bu döngü bütünsel olarak her hücremizi kapsıyor. Biz buna haller diyoruz. Aşık olduğumuza dair bir kimyasal bir formülümüz oluyor mesela. Veya çok öfkelendiğimizde, çok coşkulandığımızda, heyecanlandığımızda bambaşka kimyasal kokteyller bedenimize servis ediliyor. Sinir sistemimiz bütün biyolojik gerçekliğimiz demek. Yani hissettiğimiz ve yaşadığımız her şey. Yani varoluşumuz. Bu sistem enteresan çünkü bizim yaşamamız gerekenleri bize yaşatıyor. Bazen uyarılıyoruz, bazen sakinleşiyoruz. Bunu bilinçli olarak kontrollü bir şekilde avantajımızda kullanmak adına günlük hayatımıza nasıl ve neler yapabileceğimizi bölüm sonlarına doğru ve bundan sonraki bölümlerde hep daha fazla anlatacağım. Biz milyonlarca sinir hücresinden oluşuyoruz. Yani nöronlardan oluşuyoruz. Bu hücrelerin arasında sinapslerimiz var. Bunlara Türkçe'de sinir kavşakları deniyor. Ve nöronlarımız yani bütün haller ve hareketlerimiz bu sinapsler üzerinden kimyasal sıvılar ve elektrik akımlarıyla sağlanıyor. Bakın, aklın ötesinde tasarlanmış varlıklarız. Sinir sistemimizin kendi iletişim dili var. Bunlar da elektrik akımlarıyla yani elektrolitler sayesinde oluyor. O yüzden özellikle yoğun bedensel ve beyinsel hareket dönemlerinde bazen sıcaklarda bile çok terlediğimiz zamanlarda sodyum, potasyum, magnezyum gibi bolca elektrolit tüketimi bedenimiz ve beynimiz için yaşama performansımızı arttırmak ve her şeyi doğru hissetmek adına oldukça önem taşıyor. Peki beyinde neler oluyor? Enteresan bir örnek verelim. Bir hatırayı hatırladığınızda aslında o anın kendisini değil de onu en son hatırladığınız anın elektriksel akımını benzer duygu durumunun içine girerek yaşadığınızı biliyor musunuz? Bu da bizi o hatıranın kimyasal ve elektriksel formülüne götürüyor. Çünkü her duygunun kendine ait bir formülü var. İnsanların kendi sinir sistemini anlaması çok önemli. Hayatın bütün omurilikten geçen ve kaslarımızdan oradan organlarımıza ulaşan elektrik akımlarından oluştuğunu bilmemiz çok önemli. Veya tam tersi yine oradan yukarıya doğru giden uyarılar, akımlar halinde daimi bir dalga içindeyiz. Yani ne kadar değerli olsa da her şeyimiz kafamızın içindeki organ olan beynimizden ibaret değil. Onu taşıyan beden ve sinir sistemimiz de en az kendisi kadar önemli. Hepsi bir bütün.
Peki, örneğin hafıza hakkında konuşalım. Yapılan deneylerde normal bir insanın bir yüze bakarak beyninde mikro düzeyde spesifik nöronların aktive olduğunu görebiliyoruz. Bu arada bu deney için Jennifer Aniston'un yüzü kullanılmış. Yani siz de Jennifer Aniston'un yüzüne baktığınızda onu tanıyorsanız sizin beyninizde de Jennifer Aniston nöronları var. Tıpkı gördüğünüz, tanıdığınız, bildiğiniz tüm yüzler için olduğu gibi. Beynimiz ve nöronlarımız hayat tecrübemiz demiştik. Tam olarak da öyle. Tanıştığımız, sevdiğimiz, değer verdiğimiz insanların yüzünü beynimizde daha kazılı çünkü onlara daha çok odaklanıyoruz. Sinir sistemimizin ana varoluş amaçlarından bahsedelim. Alışkanlıklar kazanmak veya alışkanlıklardan kurtulmak istiyorsak bu sistemin varoluş amaçlarını kavramamız oldukça önemli. bir. Duyumlama, hissetme. Yani İngilizce adıyla sensation. Hemen bir örnekle başlıyorum. Merkezi sinir sistemimizin bir parçası olan ve beynin dışarıdaki uzvu olan gözlerimizdeki nöronlar ışığı, derinliği algılayarak bize çok fazla bilgi ulaştırıyor. Cildimizdeki nöronlar dokunmayla, acıyla, zevkle, uyarılmayla beynimize hiç durmadan olağanüstü mesajlar gönderiyor. Kulaklarınızdaki nöronlar sesleri duyarak aynı yere ulaştırıyor. Ve bunlar istemsizce kendiliğinden oluyor. Yani A'dan Z'ye bütün hayat tecrübemiz bu nöronlar sayesinde gerçekleşiyor. Duyumlama dediğimiz özelliğimiz tartışmasız olarak çevremizle bağlantıya girerek beynimize durmadan bilgi veriyor. Tartışmasız derken şunu demek istiyorum. Bedenimiz duyumladığı bilgileri hiç durmadan, hiç kesilmeden ilk nefesimizden son nefesimize kadar beynimize göndermeye istemsizce devam ediyor. Biz insan halimizle beş duyumuza sınırlı bir şekilde dünyayı algılayabiliyoruz. Ama uzaylıları nasıl algıladığını bilemeyiz. Gerçi teknik olarak biz de uzayda yaşadığımız için hepimiz birer uzaylıyız. Ama örneğin bu dünyadaki yılanlar kendilerine özel duyu yetenekleriyle sıcaklığı hissederek kızılötesi ışınlar gönderip yaklaşan bir canlının karanlıktaki ısı haritasını çıkartabiliyor. Veya deniz kaplumbağaları ve bazı kuşlar dünyanın manyetik alanlarını hissederek okyanuslarda veya semalarda yönlerini bulabiliyorlar. Üstelik yepyeni doğan bebek deniz kaplumbağaları bile ilk doğum anından itibaren bu manyetik alanları hissedip denize doğru ulaşıp hayat döngüsünü devam ettirebiliyor. Duyumlama dediğimiz kavram bu. Umarım anlamışsınızdır. Gelelim sinir sistemimizin ikinci önemli yetisine. Algılama, yani kavrama, yani İngilizce adıyla perception. Algılamak demek sinir sistemimizle birinci maddedeki duyumladığımız durumu anlamak ve bununla ilgili eyleme geçmek, gerekiyorsa ona konsantre olmak, öğrenmek ve deneyimi hatırlamaktır. Bunu şu anda birlikte deneyimleyerek duyumlama ve algılama arasındaki farklılık kavrayabiliriz. Örneğin önce gözünüzü kapatıp ayaklarınızı bir hissedin. Evet, ayaklarınızı hissedin. Onlar ayakkabıların içinde mi? Çorapların içinde mi? Çıplak olabilirler. Sonra ayaklarınızın zeminle olan temasını, yatıyorsanız yatakla, koltuktaysanız koltukla, yerle kesiştiği alanı hissedin.
Sanki zihninizdeki bir sahne ışığını ve spotları ayaklarınıza tutuyorsunuz. Şu anda orada olan son durumu önce duyumlayıp sonra bunu algılayıp yorumluyoruz. Ayağınız ayakkabının içinde sıkışıyor mu? Topuklarınız koltuğa mı değiyor? Zemin yumuşak mı? Islak mı? Kuru mu? Bunları ancak algılayarak fark edebiliyoruz. Ama ondan önce bedenimiz istemsizce bunları duyumluyor. Sonra biz onları yorumlayarak algılıyoruz. Farkındaysanız bu zihninizdeki sahne ışıklarını o bölgeye tutmadan önce de orada aynı şeyler oluyordu. Ve siz bunu sorgulamadan duyumlama halindeydiniz. Ancak aniden bir acı olsa veya alışık olmadığınız farklı bir dokunuş olsa hemen tepki verirdiniz. Bunu anlardınız. Ama biz burada bilinçli bir şekilde dikkatimizi o bölgeye vererek o bölgedeki son durumu kavrayarak algıladık. Bu ayakla yaptığımız aynı zamanda bir farkındalık pratiğidir. Vücudun her bölgesi için bunu yapabilirsiniz. Çünkü dikkatimizi bedenimizde gezdirerek başka hiçbir şey düşünmeden duyumlama halini algılama haline dönüştürebiliyoruz. Ve başka hiçbir şey düşünmediğimiz için bu pratik zihnimizde sakinlik ve dinginlik sağlıyor. Buna da aslında meditasyon diyoruz. Ama meditasyonun faydalarıyla ilgili bambaşka bir bölüm çekeceğiz. O yüzden yakın zamanda bununla ilgili görüşmek üzere. Sinir sistemimizin en önemli görevlerinden birisi duygularımızı regüle etmek. Nörologlar, psikologlar, felsefeciler duyguların ne anlama geldiğini ve nasıl çalıştığıyla ilgili yüzlerce yıldır deliler gibi tartışıyor. Ama görünen o ki bunlar her şeyden önce sinir sistemimizde gerçekleşiyor ve çeşitli kimyasal ve elektrik döngüleriyle hayata geçiyor. Genelde bunlar kontrolümüzde olmayan, başımıza gelen hissiyatlar olarak algılanıyor. Ama aslında bunları dönüştürerek regüle etmemiz gayet mümkün. Bunun için en büyük bilimsel aracımız fizyolojik nefes denilen pratik. Bölümün sonuna doğru ve ilerleyen bölümlerde nefesin öneminden ve bu pratiklerden bahsedeceğim. Duyguları bilinçli ya da bilinçsiz bazı durumların bir yansıması olarak algıladığımız için başımıza gelen haller olarak yorumlarız dedik. Çünkü içten içe biliriz ki mutlu olmak istiyorsak bir anda mutlu olamayız. Veya üzgün hissetmek istediğimiz için bir anda üzgün hissedemeyiz. Ama bu duygu hallerine ulaşmak için sakinleşmeyi veya uyarılmayı kontrol edebiliriz. Duygular da düşüncelerimizi değiştirdikten sonra peşinden gelir. Peki bunun için neler yapabiliriz? İşte şimdi dördüncü maddeye geldik. Düşünebiliriz. Düşüncelerimize karar verebiliriz. Düşüncelerimizi seçebiliriz. Onları yönlendirebiliriz. Bilinçli olarak onları yönetebiliriz. Düşünce patikalarımızı keşfedip onların farkına varıp istediğimiz şekilde istediğimiz yöne doğru patikalar yaratabiliriz. Bunları olumlu düşünce zincirlerinden seçersek en sonunda olumlu duygulara dönüşürler. Bu da beynimiz ve bedenimiz arasındaki iletişimi aslında tam olarak kanıtlar.
Düşüncelerimizi geçmiş tecrübelerimizden veya gelecek projeksiyonlarından seçersek hem dersler alabiliriz hem de ileriye yönelik planlar yapabiliriz. Her insan gibi anda kalmak çok değerlidir ama buna ulaştıktan sonra aslında anda yaşamak daha değerlidir. Sadece olanlara tepki vermiyoruz. Aynı zamanda hayatımızı yönetebiliyoruz. Tıpkı şu anda bilinçli olarak burada olduğunuz gibi veya bazen içimizden gelen bir dalgayla her şeye bir anda şükretmeyi tercih ettiğimiz gibi. beş numaraya geldik. Aksiyonlarımız, yani eylemlerimiz. Aslına bakarsanız hayatımız boyunca gerçekleştiğimiz bütün duyumlama, algılama, duygular ve düşünceler en sonunda görülebilir eylemlerimize dönüşüyor. Ve onlar da bu dünyada bıraktığımız büyük küçük bütün eserlere can veriyor. Yazmak, paylaşmak, yaratmak, tasarlamak, çalışmak, üretmek, bütün eylemlerimiz bu dünya için fosil kanıtlara dönüşerek kalıcılık sağlıyor. Yani bizim içimizi dışarıdaki dünyaya karşı biz yapan asıl olgu günün sonunda her zaman yarattıklarımız ve eylemlerimizdir. Şimdi biraz en sevdiğim konudan bahsedelim. Nöroplastisite. Kendinizi değiştirmek ister misiniz? Yeni bir yetenek, dil, enstrüman, spor hareketleri, alışkanlıklar, derin öğrenme veya herhangi bir konuda daimi motivasyon kazanmak ister misiniz? Bunun formülü beynimizin nöroplastisite özelliğidir. Yani beynimizin o konuyla ilgili, yani nöronları oluşturmasına alan tanımaktır. Bu çocukluk ve ergenlik zamanlarında inanılmaz kolay çünkü beynimiz sünger gibi her şeyi emiyor. Fakat endişelenmeyin, yaş aldıkça birazcık daha emek gerektirse de yine de oldukça kolay. Bunun anahtarı epinefrin salınımı, yani konsantrasyondur. Odağınızı herhangi bir şeye verdikçe nöroplastik gelişiminiz artacak. Uyarılmamız artmalı ki odaklanabilmemiz artsın. Odağımızı arttırdıkça beynimiz ve sinir sistemimizdeki değişiklikler daha kalıcı olarak gerçekleşiyor. Ne kadar yoğunlukta ve ne kadar süre dahilinde konsantre kalabildiğimiz bu gelişim sürecinin anahtarı. Yani biraz heyecan ve biraz gerginlik öğrenmek için gerekiyor. Çünkü bunlar uyarılma yaratarak odaklanmamızı arttırıyor. Bu arada dipnot, enteresan bir ekleme daha yapmak istiyorum. Amacınız doğrultusunda oluşan bu yeni nöronların üretimi ve bunların arasındaki sinapslerin güçlenmesi öğrenme eylemlerimizin kendisi esnasında değil, akşam uyuduğumuz zaman gerçekleşiyor. Uyku o yüzden iyi öğrenmenin ve nöroplastisitenin en önemli faktörü. Bunun yanında beynimizi hackleyebileceğimiz bir formül daha var. Başka bir bölümde çok daha detaylı olarak bahsedeceğim. Hatta bunun pratiklerini de yükleyeceğiz. Uyumadan derin dinlenme. U D D.
Yani İngilizce adıyla N S D R, yani tam açılımıyla Non-Sleep Deep Rest. Bunlar on beş yirmi dakikalık beden taraması ve nefes egzersizi gibi pratikler. Uykuya dalmadan derin dinlenme sağlayarak hem uykusuz gecelere derman olabiliyoruz, hem de beynimizin ve bütün merkezi sinir sistemimizin regüle olmasını sağlıyoruz. Daha rahat uykuya dalıyoruz ve daha derin uykular yaşayarak çok ciddi beyinsel ve duygusal faydalarını görüyoruz. Bununla ilgili bizim yayın organlarımızda ses kayıtları ve içeriklere yakın zamanda ulaşabileceksiniz. Genel olarak kaliteli uyuyabilmek, rahatlıkla uykuya dalabilmek ve derin bir şekilde uykuda kalabilmek beyin ve sinir sistemimizin sağlığı için kilit bir önem taşıyor. Uyku kalitesini geliştirmenin en önemli fazı da sabahları güneş ışığı almak. Bundan başlı başına bir bölümden bahsedeceğim. Hatta mezara girene kadar hep bundan bahsetmeye devam edeceğim gibi gözüküyor. Şimdiye kadar nöroplastisiteyi kullanarak yeni şeyler öğrenmekten ve yeni alışkanlıklar kazanmaktan bahsettik. Peki kurtulmak istediğiniz düşüncelerden veya duygulardan nasıl kurtulabiliriz? Olumsuz tecrübeler ve istemediğimiz hatıraların kendilerini tamamen bir anda silip atmamız imkansız. Ama bunlarla ilgili neler yapabiliriz diye sorarsanız, öncelikle bunların bedenimiz ve beynimiz üzerindeki duygusal yükünü rahatlıkla hafifletebiliriz. Bunların duygusal yükü üzerimizden azaldıkça bedenimizde ve zihnimizdeki olumsuz hissinin oluşmadığını deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Ve göreceksiniz ki olumsuz duygu ve düşüncelerin etkisi azaldıkça varlığı da azalacak. Aklınıza daha az gelecek. Duygusal yükü hafifletmek için birazdan bahsedeceğim nefes ve görüş mesafesi taktiğini kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdilik işin özetinde beyin ve beden orkestramızı sinir sistemimizin orkestra şefliğiyle yönetebiliyoruz ve gözlerimiz de bu merkezi sinir sistemimizin ve beynimizin bir parçası dedik. Bu yapının başlıca amacı duyumlama, algılama, duyguları hissetmek, düşünebilmek ve hareket edebilmek, yani eylemler gerçekleştirebilmek yetilerini kullanarak içimizdeki kendi dünyamızla dışımızdaki dış dünya arasında gerek enerji ve iletişim döngüsü hiç bitmeyen doğa ananın tıpkı bir ekolojik sistem gibi natürel olarak tasarladığı evrendeki en sofistike sinir sistemlerinden birine sahibiz. Bunun için bir saniye durup şükredelim. Ben şükrettim. Vakit kaybetmiyorum. Siz isterseniz videoyu durdurup daha şükredebilirsiniz. Evet. Bunun yanında teorik olarak bizim kontrolümüzde olmayan otonom sinir sistemimiz adı üstünde kendi kendine otonom olarak çalışıyor. Kalp atışımız, organlarımızın çalışması, sindirim, kan dolaşımı, tansiyon, cinsel uyarılma veya idrar gibi vücudun başlıca hayati öneme sahip temel fonksiyonlarını kendi iradesiyle ve kendi kendine kontrol ediyor. Hiç durmaksızın duyumlamaya devam ediyoruz.
Ancak bu sistem gerektiği zamanlarda beyni uyararak algılatıyor ve düşünmesi veya aksiyon alması için bize çeşitli mesajlar gönderiyor. Nöroplastisite dediğimiz kavram tıpkı çocukluktan itibaren üç dili aksanlı olarak öğrenen insanlar gibi, gençler gibi genç yaşımızda daha kolay sağlansa da her yaşta arzulanan davranış veya düşünce biçimi veya alışkanlık veya fiziksel aktivite veya uzmanlaşmak istenilen bütün konularla ilgili gelişmemizi sağlıyor. Bunun için ihtiyacımız olan başlıca aksiyon ne dedik? Konsantrasyon. Çünkü beynimiz günlük konuşmak, bir şeyler yemek içmek, ufak tefek işler halletmek gibi aktiviteleri çabasızca kendiliğinden yapabiliyor. Ancak herhangi bir olguya odaklandığımız zaman beynimizdeki frontal korteks sahneye çıkıyor ve nucleus basalis denilen yani bazal çekirdeğimiz şu üç şeyi hemen anlamaya çalışıyor. Duration, path, outcome. Yani süre, yol ve sonuç. Yani bu hedefi gerçekleştirmek için gereken zaman ve efor nedir? Bunu gerçekleştirmenin yolları, yani sürecin kendisi nasıl olur? Ve en nihayetinde alınacak ödül, yani sonuç bana ne verir? Bunu yaparken ne kazanırım? Beyin bunu anladığı zaman ve bizi tetikleyecek arzu ve korku gibi faktörler işin içine dahil olduğu zaman, üstüne üstlük bir de zaman kısıtlaması varsa beynimiz bir anda bütün bakış açısını değiştirip sizin konsantrasyonunuza destek olmak adına elinden gelen kimyasal desteği anında yapıyor. Bunu bir çalışma akışına girdiğinizde rahatlıkla hissedebilirsiniz. Ama ona mantıklı sebepler, potansiyel sonuçlar, yani yollar ve odaklanarak ateşleme gücü vermemiz gerekiyor. Ve bu ateşleme gücünden sonra bir anda asetakolin, dopamin, epinefrin ve adrenalin havuzunda yüzmeye başlıyoruz. Flow dedikleri, yani akış dedikleri tam olarak budur. Buradaki en etkin olgu aslında konsantrasyon. Çünkü aslında nöroplastisiteyi yaratmak kolay olsa da yönlendirmek için bilinçli çabamız gerekiyor. Her konu hakkında ufak tefek bir şeyler öğrenmek yerine bir konu hakkında uzmanlaşmak ve yükselmek istiyorsak bununla ilgili tüm odağımızı göstermeyi öğrenmeliyiz. Tıpkı bu videoyu çekerken benim gösterdiğim odak gibi. Arkasından uyuyup uyanarak günler geçtikçe kendinizde ne kadar büyük farklar olduğunu fark edebileceksiniz. Odak, akış ve bu momentumun sonucunda gelen hediyelere kucak açmaya hazır olun. Çünkü ödülleri çok güzel. Bunları kullanarak kimyasal olarak beynimizi hackleyip işimizi çok kolaylaştırabiliriz. Aynı zamanda nihai ödüle veya hedefe odaklanırsanız devam etmek için gereken motivasyon molekülünü, yani dopamini salgılayarak işinizi yine kolaylaştırabilirsiniz.
Gerçekten güzel taktikler veriyorum. Daha iyi anlamak için tekrar dinleyip veya bir sonraki bölümlerde vereceğim detayları da bekleyebilirsiniz. Çünkü bunları anladıkça hayatınız çok değişecek. Çünkü bu konu tüm dönüşüm süreçlerinin temelinde yatıyor. Bilinenin aksine dopamin ödül geldiği zaman değil, ödüle ulaşmak için gereken dinamo gücünü ve devam etme arzusunu sağlayan beynimizin en değerli molekülüdür. Onu korumak için her zaman dışarıdan gelen ödülleri değil, kendiliğinden içimizden gelen ödüllere, yani değerlerimize, amaçlarımıza, tatminlerimize ve sonucunda belki bazen dışarıdan alacağımız ödüllere de odaklanmamız süreci çok daha akışkan ve kolay geçirmemize olanak sağlar. Yol üzerinde çeşitli mihenk taşları koyarak dopamin seviyenizi uzun soluklu olması adına programlayabilirsiniz. Küçük parçalara bölerek ilerlemenin faydası budur. Belki bu yöntemi duymuşsunuzdur. Besin desteklerini soranlar oluyor. Beyin fonksiyonlarını arttıracak herhangi bir supplement kullanmadan önce davranışlarınızı ve düşüncelerinizi değiştirmeniz çok önemli. Önce haftalar ve aylar boyunca davranış ve alışkanlıklarınızı değiştirip bunlarla ilgili doğru bir altyapı kurup sonrasında eğer çok ihtiyacınız varsa ve çok yoğun işler üzerinde çalışıyorsanız gıda takviyelerini kullanmanız faydalı olabilir. Sizi motive eden, heyecanlandıran ya da zaman sınırı koyarak korkutan olgulara odaklanın, gerisi zaten gelecektir. Bu arada bu supplementlerle ilgili detaylara bir sonraki bölümde ulaşabileceksiniz. Yani özetle supplementlerden önce davranışlarınıza odaklanın. O masanın başına geçin ve çalışın. O bilgisayarın başında saatler geçirin. O spor salonuna gidip hareketleri yapın. Araba kullanırken telefona bakıyorsanız onu torpidoda saklayın. Neye ihtiyacınız varsa, neyi değiştirmek istiyorsanız, neye niyetiniz varsa önce bu fiziksel dünyada bedeninizle bu değişimi gerçekleştirin. Ve bir süre sonra buna istikrarlı bir şekilde devam edin, devam edin, devam edin. Haftalar geçtikçe anlayacaksınız ki istediğiniz her alışkanlığı kazanmanın veya kurtulmanın yolu budur. Beyin ve sinir sistemimizin nöroplastisite özelliğini tetikleyen en önemli faktörlerden biri de maalesef endişe kavramı. Zaman kısıtlaması ve stres. Çünkü bu faktörler bizi ileriye taşıyan birer kamçı görevi görüyorlar aslında. Ama bunu doğru yönetmemiz ve yeri geldiğinde sakinleşmeyi de bilmemiz çok önemli. Bunun için sinir sistemimizin nasıl çalıştığını öğrenmemiz ve günlük hayatımıza bu sakinleşme ritüellerini entegre etmemiz gerekiyor. Bütün öğrendiklerimizi bir araya getiren, kalıcı olmasını sağlayan ve en önemlisi süre, yol ve sonuç dediğimiz kavramı analiz etme yeteneğimizi arttıran olgudan bahsedelim. Uyku. Konsantrasyonumuzu sağlıklı biçimde sürdürmenin başlıca yolu uykudur.
Dolayısıyla kaliteli uyku bunun anahtarıdır. Beyin fonksiyonlarının sağlıklı ve sağduyulu işlemesi için en önemli araç uykudur. Bunlarla ilgili içerikler yakında geliyor. Farkındalık ve meditasyon çalışmaları da nöroplastik tetiklenme için çok faydalıdır. Otonom sinir sistemimize hükmetmek dünyanın en büyük trendlerinden biri. Adı üstünde yıllarca otonom sanılan bu sistemi aslında kontrol edebildiğimizi anladık. Ve yeni bir çağın akımı oldu. İç halimizi fark edebilmek ve kontrol edebilmek çok önemli bir yeti. Bu sistemi regüle etmeyi öğrenmek bizim için çok avantajlı. Biz değiştikçe çevremiz de değişecek. Biz öğrendikçe çevremiz de öğrenecek. Çevremiz öğrendikçe de dünya değişecek. Her şeye açık olun, bizimle kalın, merak etmeyin, emin ellerdesiniz. Tüm sorularınız, görüşleriniz, konu ve konuk önerileriniz için bu videonun altına yorum yazabilirsiniz. Deneyimlerinizi ve gelişim sürecinizi paylaşmanızdan çok mutlu olurum. Hepsini okuduğuma emin olabilirsiniz. Yayınlarımız başta YouTube'da olmak üzere Spotify'da da aynı ses kaydıyla yer alacak. Bunun yanında Twitter, Instagram, TikTok'tan da kısa videolara ve içeriklere ulaşabilirsiniz. Emeğimizi desteklemenin en iyi yolu bizi bütün kanallardan takibe almak ve bildirimleri açmaktır. Sizlere tüm ekibim adına teşekkür ediyorum ve her birinizi sevgi ve coşkuyla kucaklıyorum. Yakın zamanda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.